Evet, kırık bijon değişimi yapacağız bugün. Ee, gördüğünüz gibi bijonumuz kırılmış. Öncelikle fren kaliperini alalım. Ardından diski alalım. Ardından şu ön sacı alıp e, presle mi çıkaracağız, çekiçle mi bakacağız duruma göre. Evet, kaliperi şöyle yan tarafa bırakıyoruz. Ardından da göbeği ve çevre cıvatalarını sökeceğiz. Evet, akabinde şu dışarıda çevre cıvataları var. Bir onları alacağız. Evet, şu içerilerde tors cıvataları var. dört tane. Onları almamız lazım diskin komple gelmesi için. Şöyle göstereyim. Anahtarımız da bu T elli olacak. Yıldız başlı. Evet, şu şekilde rulmanla birlikte geliyor. Ters çevirili. Evet, rulman da bu burada. Gördüğünüz gibi. Rulmanda da bir boşluk var mı, herhangi bir şey? Ona da bakalım. Evet, şu şekilde prese oturtturduk. Bir presle basacağız. Evet, içine girdi şimdi basıncı preste. Evet, kalan kısmını da şöyle boşuna aldırdık vurarak. Evet. Evet, yine aynı şekilde presle yerine oturtup bastıracağız.
Şeyi koymadılar.
Evet, şu ilk söktüğümüz on üçlük somunları yerine takıyoruz. Ondan sonra torsları takacağız peşinden. Evet, tors cıvatalarını şu şekilde elimizle boşluğunu aldırıp takalım. Tak. Var mı cıvata? Şöyle. Evet, böyle ucuna takalım ki yerini görebilelim. Çünkü yeri bulması biraz zor oluyor. Evet, şu şekilde. İlkten söktüğümüz şuradaki dıştaki somunlu cıvataları sökmeye gerek yok e, bunun için. Ama disk değişimi yapacaksınız. E, dışarıda sökebilirsiniz. İlk önce sökmeniz gerekenler içerideki torsları, daha sonraki çevre cıvatalarını sök sökmeniz gerekiyor. Evet, şu şekilde boşluğunu aldıktan sonra sıkma işlemine geçiyoruz. Ustamız da bu işi biliyor.
Estağfurullah.
Evet, en sonunda aks somununu takıyoruz.
Kaçtı? otuz dört müydü? otuz beş. Tamam bas.
Sen de eldiven yok. Ben tutayım mı? Ben tutayım mı?
Tam bas. Tamam bırak. Son işlem olarak da fren kaliperini oturttuktan sonra işlemimiz bitiyor. Evet, yeni bijonumuz burada.